Merhaba sevgili dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Electronic Arts'ın şöyle güzel Star Wars serisine bir indirimine bakacağız. Evet arkadaşlar, Steam'de böyle güzel bir indirim dönemi başladı bu hafta. İndirim oranları benim beklentim, şu an hala fiyatlara bakmadım, sizlerle beraber bakacağım. Tahminimce yüzde altmışlık, yüzde ellilik, yüzde kırklık bir fiyat indirimi olabilir. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, Battlefront ikide büyük bir indirim bekliyorum. Çünkü neden? Epic Games zamanında Battlefront, yani Star Wars Battlefront iki ücretsiz bir şekilde vermişti. Siz de bilirsiniz. Benim de şu an hesabımda var. Hemen şöyle fiyatlarımıza bakalım. Şurada bir yüzde elli fiyat indirimimiz var. iki yüz seksenden yüz kırk inmiş. Bu oyunları e, almak isteyen, filmlerini isteyen, yani filmlerini izleyen, e, bu oyunları da alıp oynamak isteyen arkadaşlar için bu güzel bir fırsat. Bunu değerlendirmeyi unutmayın diyorum. Burada yüzde ellilik bir indirimimiz var. Burada da yüzde ellilik bir indirimimiz var. Evet, karşınızda gördüğünüz gibi tahmin ettiğim gibi Star Wars'ın Battlefront iki oyunu daha önce Epic'te ücretsiz verildiği için yüzde yetmiş beşlik bir indirim yapılmış. Gerçekten yine de yüksek, güzel bir indirim. Zamanında Epic Games'ten alamamış olan ama bu oyunu oynamak isteyen, etrafında da bu oyunun biliyorsunuz arkadaşlar multisi falan çok e, ön planda, revaçta, yani çok fazla oynanan bir oyun. E, eğer siz de arkadaşlarınız çok fazla oynuyorsa ve e, siz de haliyle onlara katılmak istiyorsanız bu fiyatı değerlendirin derim. Burada da bu oyunlar biraz da e, ilk çıkan oyunlar mı acaba gördüğüm kadarıyla. Şöyle baktığınız zaman ama burada bir paketimiz var. Pakete de şimdi bakacağız. E, Jedi Bundle diyor. Burada da bir oyun paketimiz var. Burada da bir oyunumuz var. Burada da şeyler var. Bunlar D L C herhalde anladığım kadarıyla. Oyun içindeki şu ışıklar mışıklar gördüğüm kadarıyla. Şu Triple Bundle'a bir bakalım. Ee, bundaki fiyatlarımız neymiş? Sayfayı görüntüle diyelim. Şimdi normalde dokuz liralık oyun. Tamam, onu anladık. Evet. yüzde altmış bir mi paket indirimi? yüzde yedi mi? Heh, şuradan bir bakalım. Mesela yüz kırk demiş, yüz yetmiş demiş. Yani üç yüz on beş, üç yüz on beş, üç yüz seksen beş, yani yüzde yedi. Yani, yani tam altı aşağıda yazıyormuş, özür dilerim. yüzde yedilik bir paket indirim var. Çok fazla büyük bir paket indirim ben göremedim. Yani şu paket indirimi yüzde yedi yerine yüzde yirmi olsaydı var ya, efsane bir şey olurdu yani. Şu fiyat direkt zaten üç yüze falan düşe, düşüyordu herhalde. O zaman mantıklı gelebilirdi. Ama Battlefront iki istemeyen insanlar da olabilir haliyle. Bunu paketten çıkarabiliyor mu?
Yok say desek. Yok. Paketten çıkmıyor herhalde yani. Yok say <laughs> yok sayıldı. Ama paketten çıkmıyor. Bir şey değişmiyor diye biliyorum. Paketten çıkmadığı için e, mesela bu bende Epic'te var diyelim. Şu ikisini paketten yararlanmak istiyorum. Olmuyor haliyle. Öyle bir durum. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar E A bu şekilde güzel bir indirim yapmış Steam'de. Bu oyunları oynamak isteyen, kullanmak isteyen e, sevgili dostlarım bu fırsatları kaçırmasın diyorum. E, hızlı bir şekilde kütüphanesine eklesin ve keyifli dakikalar yaşamaya başlasın diyorum. Şimdilik e, bu haberimiz buraya kadar. Kendinize çok iyi bakın efendim. Desteklemek için abone olmanız ve bir like atmanız yeterli. Hoşça kalın.